Bunu devamlı nasıl yapıyor kanki? <laughs> Sürekli yayın açınca mı öyle oluyordu? Nasıl oluyordu bu? <laughs> Bu bir yerde çünkü bunun hani ben hatırlıyorum eskilerden. 2020-21 böyle bir anılarımı depreşiyor. 20K'lar 25K'lar ortalama izleyici. Öyle bir durum vardı. Hype bitti artık. Valla ben tartışmış olabilirim ama chatimde Çağrı ile ilgili de böyle konuşturmam, söyleyeyim yani. Öyle şeyler yazamazsınız dostlar.
Abi kamerayı bir daha oynatsana, sarıyı oradan izliyorum. Bir daha oynatıyor, bir daha oynatıyor, sonra bir daha. Bak yine oluyor, güzel.
<laughs> Ya bir tane akıllısı beni bulmaz mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Niye ki abi, güzel değil mi?
Bence de hoş. Benim de hoşuma gitti ama. Yayın içeriği Efso.
Yapalım bunu arada.
Arkadaşlar yeni <laughs> yayın içeriği.
<laughs> Aa 8000 oldu, bak bir daha yap.
Oha! Bu sardı mı herkesi? Bir dakika o zaman arkadaşlar, tamam. Kemal. Kemal ne haber, nasılsın? İyiyim kuzen, sen nasılsın? Vallahi iyi, ne olsun ya. Sen ne yapıyorsun lan? İyi vallahi abi, ne olsun. Bak şimdi bakalım. <laughs> Kemal efendim Can. Nasılsın, nasıl gidiyor kuzen? Vallahi ne olsun ya. <laughs> Lan harbi güzel oldu ha.
Oğlum full screen'de yapsana bunu. Niye küçük ekranda yapıyorsun? Full screen'de al, öyle hareket ettir kamerayı.
Nasıl?
Baya arkadaki yayını full screen'e al.
Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Kamerayı orada orada öyle.
Dur bakalım oldu mu? <laughs> Lan vallahi ne işler ya. Neyi kanki?
Oğlum yayını, kendi yayınını izliyorsun ya sen şu an.
Yes of course.
Onu full tam ekrana al.
Aldım.
Kamerayı şimdi hareket ettir.
He.
Abi 17 oldu, yap. Ne diyorsa onu yap.
Niye öyle diyorsunuz? Ha şey, böyle mi diyorsun Ali?
Ben şok içindeyim.
Abi arada mouse'da oynatsan o da gözüküyor ya. Yok, gözükmüyormuş.
Be!
Chat, ben mi kendimi anlatamıyorum?
Çok iyi. Çok iyi.
Bul karayı al parayı. Hangisi gerçek?
Bu karayı al parayı, bu karayı al parayı, bu karayı al parayı. Hangisi gerçek?
Hangisi gerçek?
Bu karayı al parayı, bu karayı al parayı, bu karayı al parayı. Hangisi gerçek? Bu karayı al parayı, bu karayı al parayı, bu karayı al parayı. Hangisi gerçek? <laughs> Buradayım ki. Buradayım ki. Eğlenecek değiliz ha. Ya Ali. Acı 20K'ya çıkmış. Oğlum bunu bu kadar seviyorsanız ama. <laughs> Content bu mu yani? Buna göre mi artıyordu ben? Allah. <laughs> Grok 1. La oğlum Kemal bittin la sen. Şakası bile hoş değil. Bunu yabancılar bile yapmıyor. Arkadaşlar ne olur bak. Allah aşkına yapmayın şu. Dalga geçmeyin abi.
Atıyorsanız da 1 milyon atın.
<laughs> Hayır hayır. Şimdi bak öyle bir istek mistek şey yapma abi ya. Bunu nasıl düzelteceğim Ali? Ne diyeceğim şimdi? Hi.
Canlı desteği şey hi.
Hi. I am KCP. But
Ne?
I am channel
Evet.
send bot.
Hayır sen ben o hayır ya ne dedim?
I don't bot. Ne diyeyim?
Check my channel de. Onlar checklesin.
Check my channel mı diyeyim?
Aynen. Gelsin check atsınlar. Anlıyor onlar.
Check. Check tulumbayı. Check check check. Böyle yazdım adama. <laughs> Oğlum bu nasıl düzelecek Ali? Harbi düzelmiyor. Hani çeklemiyor. Of ya. Of ya. Ya ben organik izleyici istiyorum. Ben böyle olsun istemiyorum.
Şey yazsana. Someone send me fake viewer yaz.
Of.
Yabancılar da botu ya biz bot diyoruz da bot olarak mı kullanıyor chat?
Check my channel mı diyeyim, ne diyeyim? ChatGPT'ye falan yazdı.
Hayır,
Yok, ben daha ChatGPT ile Grok'la hiçbiriyle konuşmam daha. Sonra yasaklanıyor ülkede, suçlusu ben alıyorum ya. İnorganik de olabilir mi? İnorganik diye yazayım mı?
Fake yaz, fake.
Yani tam cümleyi söyle oğlum. Sen İngilizce biliyorsun.
Ay, dedim ya, someone send me fake viewer. I think it's a bot yaz.
Someone sent me I am it's about mu yazayım? Ne diyeyim? Someone send me.
I am it's a bot falan, ben böyle bir şey demedim ya.
Neyi dedin kanka sen? Bir daha son de, son de, tamam, bir daha yazacağım doğrusunu. Ha, düştü mü? Düştü düştü.
Copy paste atsana.
Dur, düştü, dur.
Ha.
Heh, 8K tamam, normal izleyiciye geldik, okey. <laughs> O kadar. <laughs> Tamam oğlum, abartmayın, buralar gerçek lan. <laughs> Şimdi hayır, gerçekten ne izlendiğimizi nereden bileceğiz abi? Ne izlendiğimizi nereden bileceğiz şimdi, ben bunu anlamadım. Dur geliyorum bir kapıyı. Ne oluyor ya?
Ben açtım abi, güzel değil mi?
Bu ne oğlum?
Şey piyano.
Bu Minecraft şeyine benziyor.
Ne olmuş ki ne?
Abi sen bugün ilaçlarını aldın mı?
Abi sen bugün ilaçlarını aldın mı?
Yani şimdi kemik 8.5 mu?
Buralar benim normal izleyicim kanka.
<laughs>
Ne oldu?
Niye öyle düşündün?
Bowling yayını yapalım mı seninle? Sen, ben, Enes Batur.
Bowling mi?
Evet.
Bowling yayını yapalım. Siz biliyor musunuz bowling oynamayı?
Yani top yuvarlamıyoruz mu amına koyayım? Neyini bileceğim?
Manyak mısın oğlum? Onun atışı var, atış tarzı var.
Ben atarım. Tutarsa tutar işte ya. Bunun şeyini mi yapmam lazım? Pro mu oynamam lazım?
Yapalım lan. Neyine?
Kanalına gel.
Kim ya? Gerçek izleyici ortaya çıktı ya. Üf, modum moralim fena düzelmişti ya.
Ekibi say. Sen, ben, Enes Batur.
Barış Bıra. Jahrein. Ferit Lıtıcın Karakaya.
Çok iyi.
Ümidi.
Pinti Panda.
Pinti Panda.
O kadar kalabalık oynanıyor mu ya?
Oğlum oynanıyor. Kaç kişilik bowlingin sınırı var mı ki?